Sinyalini ver. Ağır çekimi al kendini. Hızlandırma.
Buradan ileride mi? Buradan, buradan mı?
Kaçma sağa. Şöyle sola.
Ha.
U dönüşüne bekle.
Tam geri.
Kararsız kalma. Şimdi diyorsun geliyor. Geliyorsa ne yapacaksın?
Evet. Fren yapacağız.
Bak dönüş yapacağız dedik. Ne oldu? Hepsi bütün yön duygusu kayboldu abi.
Öyle mi?
Evet. Gördün mü? Dağlara taşlara döndük. Hiç beğenmedim. Şimdi aynısından yapıyoruz. Yine U dönüşü yapıyoruz orada.
Tamam.
U dönüşü yapmak için ne yapıyoruz? Dönüşümüze odaklanıyoruz. Başka arabalara, insanlara değil.
Evet.
Ortalar mısın?
Tamam.
Bomboş yol sende.
Tamam.
Ağır çekimi al kendini yavaş yavaş ve sağa kaçarak değil. Kamyon değilsin sen, tır değilsin. Kaçma sağa, yavaşla ve tam dönmeye başla. Başla. Evet. Şimdi devam et. Dönüş yerine bakıyorsun.
Evet.
Karşıyı izleyerek değil.
Tamam.